ilkbitcoin.com kripto para haber özetlerine hoş geldiniz. Günlük, haftalık kripto para haber özetlerine geçmeden önce bizleri takip etmeyi unutmayınız. Ayrıca anlık Bitcoin ve altcoin haberlerini takip etmek için www.ilkbitcoin.com haber sayfamızı ziyaret edebilirsiniz. Günün önemli başlıklarından bir tanesi, Rusya Merkez Bankası dijital para birimi geliştirme çalışmalarına devam ediyor olması. Rusya Merkez Bankası, dijital rubleyi önümüzdeki birkaç yıl içerisinde piyasaya sürmeyi planlıyor. Küresel kripto para borsası Huobi'nin kurucu ortağı Leon Li, iddiaya göre şirketteki hisselerinin büyük kısmını satmak için görüşmelere başladı. Yöneticinin şirketteki hisselerinin değeri 1 milyar doların üzerinde olabilir. Habere göre kripto şirketindeki %60 hissesini satmak için birden fazla finansör ile görüşüyor. Hisselerin değeri kimine göre 1 milyar doları, kimine göre ise 3 milyar doları geçiyor. Kripto para borsası Binance, geçtiğimiz günlerde siber saldırıya uğrayan merkeziyetsiz finans protokolü Curve Finance'ten çalınan miktarın büyük kısmını kurtarmayı başardı. Binance CEO'su CZ, Twitter'da yaptığı duyuruda borsanın çalınan varlıkların 450 bin dolar, yani %80 kadarını dondurup kurtardığını açıkladı. Globiance ve DataSign, geçtiğimiz günlerde bir mutabakat zaptı imzalandığını duyurdu. Bu anlaşma, Globiance finansal ve kripto para birimi olarak gelecekteki DataSign çabalarının hareketi için bir fırsat sunuyor. Bu çerçeveyi oluşturmak, doğrudan DataSign'ın operasyonları ve platformlarından kripto para biriminin yanı sıra fiyat alışverişine eşler arası erişim sağlayacaktır. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. ilkbitcoin.com haber özetlerini sundu.